Kıymetli Müslümanlar, İslamiyet'i güçlendirme niyetiyle bile ne? Dünya malına meyletmeye Allah razı değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o kervana bakarak dedi ki, ne olaydı bunlar? İslamiyet'in olaydı. Ne olaydı bunlar? Müslümanların elinde olaydı. Müslümanlar daha çok kuvvetlenirlerdi. Daha çok güç sahibi olurlardı. Allahu Teala Hazretleri iyi niyetle bakmış olduğu bu dünya malına bile razı gelmedi. Estaizu billah ve la temuddenne ayneyke ila ma metta'na bihi ezvacan minhum zehretel hayatid dünya lineftinehum fi ve rizku rabbike hayrun ve ebka. Allah Allah. Ey Habibim, o gayrimüslimlerin imtihan için vermiş olduğum o mallarına gözlerini uzatıp bakma. Allah Allah. Lineftinehum fi. Ben onları imtihan için verdim. Onları bu dünya hayatındayken sınıyorum, imtihan ediyorum. Bakalım o mallara aldanıp hakikati terk edecekler mi? Dünyayı mı seçecekler? Sen onlara meyletme Habibim. Onlara dönüp bakma Habibim. وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Benim sana vereceğim ahiretteki rızık daha bakidir, daha hayırlıdır. Ona meyletme Habibim. Bakın çok önemli bir mesele. Yani İslamiyet'i güçlendirme niyetiyle bilene o keferelerin elindeki mala meyletmesine Allah razı değilse, ya o keferelerin malı kendi şahsın için, menfaatin için onlara meyletmene Allah razı gelir mi? Allah'ın hoşuna gider mi? Allah bize gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, akıl ve hayale gelmeyen nimetlerle donatılmış cennetler hazırladı Allah Azze ve Celle. Bu sebeple asla dünya malına tamah etmeyin, meyletmeyin. Allah muhafaza. Rabbim bizlerin kalbini dünyaya karşı soğuk eylesin. Dünya malına, mülküne karşı bizleri Rabbim soğuk kılsın cemaat.